Annem ve Ben kanalından herkese merhaba. Malum bugün bayram. Biz de sizin için bayram kahvaltısı menüsü paylaşmak istedik. İlk önce böreğimizi yapalım. Hemen malzemelerimizi tanıyoruz. 200 gram lor peyniri, 100 gram tulum peyniri, yarım demet maydanoz ve 1 adet küp küp doğranmış soğan. Baharat olarak da karabiber ve tuz kullandık. Yufkaların arasına süreceğimiz sos için 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı kadar da su kullandık. Tepsimizin tabanını sıvı yağ ile yağlayalım. İlk yufkayı kenarları biraz dışarıda kalacak şekilde serelim. Üzerine hazırladığımız sostan döküyoruz. Yufka ardından sos şeklinde 4 tane yufkamızı seriyoruz. 5. yufkamızı sermeden önce hazırladığımız harcı böreğimizin içerisine yayıyoruz. Kalan 2 yufkayı da yufka ardından sos şeklinde sermeye devam edelim. Son yufkamızın uç kısımlarını koparalım ve katman olarak yufkaların üzerine sermeye devam edelim. En alttaki yufkamızın dışarıda kalan kısımlarını içe doğru bükelim. Tekrar hazırladığımız sostan sürüyoruz. Fırına vermeden önce güzelce dilimleyelim. 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişti. Şimdi sıra diğer tariflerde. Tek hamur ile pizza ve pişiyi aynı anda yapacağız. 7 su bardağı kadar unumuzu eleyelim. Elenen unun üzerine 3 tatlı kaşığı kadar tuz, 2 tatlı kaşığı kadar şeker ve 2 paket instant maya kullanıyoruz. 900 milim su ile kontrollü bir şekilde hamurumuzu yoğurmaya başlayalım.
Hamurumuz kıvamını aldı. Ağzı kapalı bir şekilde 30 dakika kadar mayalanmaya bıraktık. Mayalanan hamurun gazını çıkardıktan sonra iki eş parçaya bölelim. Bir parçasını pizza yapımı için merdane yardımıyla tepsi boyutunda açıyoruz. Yağlı kağıt üzerine 2-3 damla kadar sıvı yağ dökelim. Ve hazırladığımız hamuru üzerine alalım. Hamurun üzerine sürmek için 2 yemek kaşığı ketçap, 1 yemek kaşığı domates salçasından sos yapalım. Hazırladığımız sosu güzelce hamurun üzerine sürüyoruz. Sucuk, biber ve domatesi sırasıyla hamurun üzerine yayıyoruz. Pizza 180 derecelik fırında 25 dakika kadar pişecek. Sucuklar piştikten sonra üzerine rendelediğimiz kaşar peynirini ekleyip 2 dakika kadar daha fırında bekletiyoruz. Pizzamız da hazır olduğuna göre sıra pişide. Hamurdan küçük küçük bezeler alarak top şeklinde yuvarlayalım. Bezeleri parmaklarımız yardımıyla açıyoruz. Hamurun ortasını delerek kızgın yağa atalım. Kızarttığımız pişiyi fazla yağından kurtulması için hamur kağıdının üzerine aldık. Bazı pişilerimizin içerisine lor peyniri ve maydanozdan iç harç yaptık. Yumuşacık pişilerimiz de oldu. Allah hepimizi sevdiklerimizle nice güzel sofralarda buluştursun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Annem ve ben.